Merhaba. Daha demin video çektim. Videonun onuncu dakikasındayım. Yanlışlıkla elim kapat tuşuna bastı. Otomatikman yanlışlıkla sildi. on dakika boşuna uğraştım ya. Şimdi en baştan çekeceğim. Uçurmaya çalışacağım. Daha demin zaten uçuramamıştım. Kalın kanatlı var orada. Çikolata. O güzel uçar. Onu uçuracağım. Aynen bu. Bunu uçuracağım. Uçuracaklarımı seçiyorum. Şu yamalı. Şu, şu. Hmm, yok akbaş değil. Bu. Bunu belki uçururum. Bir de şuradaki üçünü uçuracağım büyük ihtimalle. Evet, bunları uçuracağım. Böyle gelsinler arkadaşlar. Şu an kapat düğmesine basmam için kendimi zor tutuyorum. Elim çarpıp duruyor. İki, iki kere elim çarptı. Sinirlendim bayağı ben de o sebepten. Şimdi o kümesin içindeki şu yemlik var. Oradan yem yemiyorlar. Görmüyorlar mı onu bilmem. Onun içine yem dolduracağım. Buradan vereceğim. Çünkü alışsınlar ki kümese girdiklerinde de yesinler yani, hatırlasınlar ve yesinler. O yüzden şöyle alayım bunu ortaya. Elim pislendi ya. Evet, şimdi yiyecekler büyük ihtimalle. Evet, yiyorlar. Mutlu olun lan. Allah. Alışsınlar çünkü. Yukarıdakiler de martı geldi. Martı çil geldi. Şu yukarıdaki iki kuş niye gelmiyor ya? Eş falan da değiller ha. Biri dişi bir erkek olsaydı onları eşleyecektim zaten direkt. Yiyorlar arkadaşlar. Hatta karar verdim şu iki yamalıyı, o yemek yiyen şu iki yamalı var ya. Şu ikisini. İşte onları aldı koyacağım. Çünkü alttakiler kavga ediyor. Onlar akbaşla şey koysam da bilmem. Çünkü oradan yem yemiyorlar. Kış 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 kış. Yemesinler, doyacaklar şimdi ya. Alıştılar. Şimdi akşam buraya yem koydum yerler. Ben böyle yapıyorum. Ama başka taktik yapanlar da var yani. Gözünün önünde yem koyup da öyle yiyenler var da. Ben böyle yapıyorum. İyi de oluyor bence. İyi oldu. Öyle yani. Sularını da doldurdum, su içtiler. Şu martı niye kalkıyor martılar? Çil ve martı kalkıyor. İki çil ve bir martı. Birazdan uçuracağım, gelsinler. Sularını içtiler galiba. Yemin sesini çıkarayım, gelirler büyük ihtimalle.
Gelmiyor lan. Yem nerede? Yere atacağım. Doğacaklar ya, az kaldı. Doymamaları lazım. Uçuracağım çünkü. Gelsene Martı. Hah, geldi ya. Gelmeseydi satacak. Hı. Patladım sinirden burada. Bir çil de var orada. İki çil. Bir çil bir beyaz duruyor orada. Lan kaçak mı o beyaz bir tane? Hayır değil, benim beyaz. Evet benim yamal. Keşke bir tane kaçak gelse de. Bayağı güzel olurdu bir kaçak gelse. Şimdi bir tanesini tutup elimle göstereceğim size. İki yamaldan birini tutacağım. Çok hızlı kuşlar ya. Tutacağım. Hatta bunları da yemesinler ya. Aç kalsınlar şimdi. Aç kalsınlar. Şu maviyi veriyorum. Yorumlara yazın isteyene şu maviyi veririm. Bu maviyi. Güzel kuş, süs kuşu, arka tepeli. Parayla satacaktım. Dedim ta- takipçilerime hediye edeyim. Beni takip edin, bir de yorumlarda yazın. Şu maviyi veriyorum. Böyle yani. Hadi şu kuşlar niye gelmiyor ya? Şunlar niye gelmiyor? Gelseniz oğlum ya. Gelmiyorlar.
Bugün o kadar da aç değiller nedense. Keşke aç olsalar lan. Uçuracağım da yani bazılarını içeri sokmak lazım. Diyeceğim de çatıya çıkıyorlar hemen. Direkt böyle kaldırsam mı ne olacak acaba? Ya giden gitmiştir, gittiği gitmiştir ya. Ben telefonu bir yere koyayım, oradan çeksin. Şöyle su var. Buraya koyayım. Şöyle çeker bence. İyi biraz. Bak orası. Tövbe tövbe, küfür edecekler bana ya. Yine çatıya kondular. Yine çatıya kondular ya. Olmadı. Direkt çatıya atalım. Of ya. Keşke bir tane çocuk, kimse yok da ya. Benim o çatıya poşet atmam lazım. Bir saniye lan. Taş atsam kalkarlar mı? Deneyeceğim. Ben bir videoyu durdurayım. Arkadaşlar maalesef uçuramadım. Uçmuyorlar. İyice sinirimi bozdular. Arkaya gittiler. iki dakika, iki üç dakikadır burada uğraşıyorum. Şu mavi uçamadığı için, kanadı çekik olduğu için orada. Hah, şerefsizler ya. Kapatmayacağım şimdi onları. Ha, ne olmuş? Niye kapanmıyor ya? Hı, sonunda. Böyle yani. Videoyu bitirsem mi bilmiyorum ki ya. Videoda hiçbir şey yapamadım ki. Bu kuşlar uçmuyor mu? İyice sinirlendirdiler beni ya. Bir, bir tane arkadaşım var. O olsaydı onunla beraber uçuracaktım. Bunları ceza olarak bir gün boyunca yem vermeyeceğim. Kendine gelsinler.
Uçmayınca böyle ceza vereceğim artık. Öyle yapacağım. Şimdi bazıları susa, susamış bayağı. Açlar da orada dursunlar. Ceza olarak yem de vermeyeceğim, su da vermeyeceğim. Mal mal orada beklesinler. Yarın bunları zorla uçuracağım. Arkadaşım gelirse çatıya çıkacağım. Orada zorla hepsini uçuracağım. İlla ki uçacaklar. Konacak başka yerleri yok malların. Sinirlendirdiler bayağı beni bugün. Şey yapmayı düşünüyorum da. Şimdi alacağım üç dört tane elime. Gideceğim ileriden atmayı düşünüyorum da. Şey olmayacak büyük ihtimalle. Ha, büyük ihtimalle de olmaz galiba. Yine gelirler bu mallar buraya konarlar. Bugün bayağı sinirlendirdiler beni ya. Ha, öyle mal mal durursunuz işte. Yere gelirseniz de kedi kapar. Salak kuşlar. Sinirliyim bayağı ya. Bayağı sinirlendirdiler bu mallar beni bugün. Eski kuşlarım vardı, uçuyordu. Bunlar niye uçmuyor anlamadım ki şimdi yani. Niye böyle yapıyorlar ki? Bayağı sinirlendim ya. Ben sizi illa ki uçuracağım oğlum. Siz böyle uçu uçu davranırsanız öyle. İlla ki ben sizi uçuracağım. İlla ki. Yani. Hı, size bir, bir gün boyunca yem yok lan. Açlıktan ölseniz bile bir gün boyunca yem vermeyeceğim. Yarın öyle öyle peşimden gelirsiniz önce. Böyle yapacağım oğlum, ben cezalandıracağım artık bundan sonra. Bayağı sinirlendirdiler bugün beni. Ya, ya, ya yarın ya da bugün illa ki sizi uçuracağım oğlum. Ya çatıya poşet atacağım. Öyle duracaksınız salak salak. İlla ki uçacaksınız oğlum. Ya da gidip bunları çatıdan kaldırsam mı ya? Şimdi kızarlar ama. Denesem mi bilmiyorum ki. Bu videoluk, bu video da çok güzel olmadı ya. Bu mallar yüzünden. Kendimi zor tutacağım küfür etmemek için şu an. Salak kuşlar ya. Tövbe tövbe ya. Kimse yok ki önümde, uçuramıyorum. Çatıya çıksa biri, biri oradan sallasa biri. Ben de buradan aşağıdan kaldırsam uçururum zar zor. İlla ki uçacaklar oğlum. He. Böyle. Salak kuşlar ya. Aşağı gelin de sizi bir kedi yesin. Görün şeyini, tövbe tövbe ya. Sinirlendiriyorlar insanı ya. Cidden. Salak kuşlar ya.
Nah size yemek. Nah size nah. Nah. Sinirlendiriyorlar insanı ya. Cidden bayağı sinirlendim. Bugün yem vermeyeceğim. Yarın belki yine vermem. Salak salak hareketler yapıyorlar kaç gündür. Veya sinirlendirdiler bugün beni. Salak kuşlar ya. Cidden bu kuşlar mal. İlla ki uçuracağım. Ya yarın ya da bugün. O arkadaşım gelsin, sizi illa ki uçuracağım oğlum. Göreceğiniz böyle uyuşuk uyuşuk davranmayacaksınız. Bugün bayağı sinirlendirdiler beni ya. Evet arkadaşlar, bu videoluk da bu kadar olsun. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Bu video o kadar güzel olmadı, evet biliyorum da. Bugünlük de böyleymiş. Görüşürüz. Bay bay.